Çorba öze gelin, şadi bize gelin. Vape çektim daha demin, bir daha içmeyeceğim, ettim yeni yemin. Ciğerlerim beni sevemedi, gecesi kabuslar gelir Tarsus'tan. Altımdaki üç doksan, nerede medeniyet, nerede faaliyet? Silah patlar White Horse'tan. Silah patlar White Horse'tan, ne yapacaksın ortamda ben yoksam? K T M üç doksan, sana da bir soksam. Benzin doksan beş oktan. Ataköy'de yedim kuru, geldi çok sulu, taktım sana boru. Aklımda bin artı bir soru, Batı O iki tam bir süt suyu. Üçlüklerim hep Toronto Raptor, dediklerimiz sonuna kadar CAPTOR. Üçlüklerim hep Toronto Raptor, dediklerimiz sonuna kadar CAPTOR. Üçlüklerim hep Toronto Raptor, dediklerimiz sonuna kadar CAPTOR. Üçlüklerim hep Toronto Raptor, dediklerimiz sonuna kadar CAPTOR.
No cap üstümüz North Face Napsi, asla sorunumuz olmaz maddi. Toronto sokaklar all night party, G-Wag ile geziyoruz tam vakti. Kendime yepyeni rolü aldım, Yeezy T R bin çift kargoladım. Kanye ile sözleşme imzaladım, aldı beni jetle dedi kutlayalım. Jette çok fazla alkol aldım, Essentials'larımla show yaptım. Waikiki giyenlere de bir çaktım, Turkish fashion'da var çok kaygım. Fasulye üstüne pesto pasta, seninle beni gel bir kıyasla. Neyky artık şu vape'i pasla, Kanadalılara arkadan yasla. Üçlüklerim hep Toronto Raptor, dediklerimi sonuna kadar CAPTOR. Üçlüklerim hep Toronto Raptor, dediklerimi sonuna kadar CAPTOR. Üçlüklerim hep Toronto Raptor, dediklerimi sonuna kadar CAPTOR. Üçlüklerim hep Toronto Raptor, dediklerimi sonuna kadar CAPTOR.